Beykoz İl ve Bölge Dernekler Birliği'nin sözcüsü olarak, basın danışmanı olarak söze girip sonra arkadaşlara bırakmak istiyorum. Beykoz İl ve Bölge Dernekler Birliği Sayın Bülent Başkan'ın dönem başkanlığında, İdris Özkan Ordu arkadaşımızın ikinci başkanlığında, Esengül kardeşimizin tek bayan üyemiz olarak aramızda olan sekreter olarak devam eden bir yürütmesi var.
Evet.
Beykoz İl ve Bölge Dernekler Birliği merkezi ve yerel yönetim başta olmak üzere Beykoz'un yararına yapmış olduğu çalışmalara, olumlu çalışmalara koşulsuz destek veren, bu arada olabilir insanlık hali olumsuz gördüğü çalışmaları eleştiren, eleştiren ama kesinlikle Beykoz'u bir kaymakamdan belediye başkanından aşağı kalmayacak kadar sevip Beykoz'a katma değer katmak isteyen bir topluluk burada şu anda.
Tabii tabii. Zaten öyle yani.
on dokuz tane, on dokuz tane, o zaman ben hariçten mi gazel okuyayım?
Birbirimizi tanıyoruz yani. Yok yok.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah.
on dokuz tane dernek başkanımızın on beş tanesi bir fiili burada hazır durumdalar. E, dört tanesinin mazereti var ve başkan yardımcıları burada.
Evet.
Tek bayan üyemiz Esengül Hanım'ın bir misafiri var aramızda. Tam kadro şu an buradayız
Evet.
Eylem Hanım.
başkanım.
Eylem Hanım diyor.
Yok, fark ettim yani.
Evet.
<laughs> Ardahan diyor kendisi.
E, dolayısıyla Sayın Başkanım, e, Dernekler Birliği böyle. Ben arkadaşlara geride kalan on beş yıllık süre içerisinde bu şekilde katkı sunan bir kimliğim var. Sadece bir dönem bunlardan ayrı kaldım. on beş yıl bir fiil bunlara danışmanlık yapıyorum. Sıfır bedelle, onu da bilinmesi istiyorum. Ee, yeri geldiği zaman katkı koymak kaydıyla. Dolayısıyla şimdi yürütmemiz, daha doğrusu sıradan e, bir merhaba desinler size. Önce başkanımız merhaba desin. Sonra arkadaşlar kendileri tanıtsın. Yani hafızanızdaki yerlerini e, tescil etsinler. Ne oldu ama bu işin yazı var, kışı var. E, tescil yapsınlar. Sonra da bireysel sözleri olan varsa aktarır. En kısa zamanda uzun lafın kısası Nuh'un Ankara makarnası kaçar gideriz. <laughs> Evet sevgili başkanım, Bülent Başkanım, söz sizde, buyurun.
Bir de şey, orada bekleyen varsa biz fazla şey yapmayalım yani, uzatmayalım işi.
Yok yok.
Yok yok. Bekleyen var. O ayrı da
Hep var.
Başkanım hep ben bekliyorum.
<laughs>
orası var. Normal mesai saatinde bitmiyor yani.
Öncelikle Bey teşekkür ederim başkanım.
Ayağınıza sağlık öncelikle. Sağ olun.
Öncelikle Beykoz Tokatlar Dernek Başkanı Bülent Kılıç ismim. Bu dönemde on dokuz tane değerli başkanımın dönem başkanlığını yapıyoruz. Yani sonuçta başkanın başkanı olmaz, sözcülüğünü yapıyoruz. Ee, yeni göreviniz hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah e, güzel bir, utandırmasın, güzel bir görev süreci hep beraber yapmayı nasip etsin.
Utandırmasın. Tabii tabii. İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi niyetiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Esengül Yılmaz Gül Başkanım. Kars Ardahan Iğdır Dernek Başkanıyım. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah utandırmasın. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim Esengül Hanım. Sağ olun.
Evet, Beykoz Artvinler Dernek Başkanı Mehmet Uzun. Başkanım, yeni göreviniz hayırlı olsun.
Sağ olun.
Beykoz'a e, iyi hizmetler sunacağınıza eminim.
İnşallah.
Bu görevde başarılı olacağını gönülden istiyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı da inşallah daha hızlı hareket ederiz diye düşünüyorum.
Onu unuttuk, onu hep beraber.
Evet.
<laughs>
Muhammed Gündüz, Samsun, Beykoz Samsunlar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Yeni seçildiniz, sizlere başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun kardeşim. Sağ olun.
Bayan İdris abi.
Ben de buradayım. A- Atlamayayım isterseniz. İstanbul Gönüllüleri Beykoz İlçe Koordinatörüyüm. Eylem Dadaş ismim. E, Esengül Hanım'la da ben de Kars Ardahan Dernekleri üyesiyim aynı zamanda. Eyle, e, Esengül Hanım'ın aracılığıyla buradayım. Hani kim diye sorduysanız biri.
Ee, Ben İdris Özkan, Beykoz Ordular Derneği Başkanıyım. Başkanım, sizi tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Beykoz'da yapılacak güzel şeylerde yanınızdayız.
Sağ olun.
Ee, yanlış gördüğümüz, eksik gördüğümüzde de muhalefetiniz.
Tabii tabii. Sıkıntı yok vallahi.
Tebrik ediyorum tekrar. İyi akşamlar.
Sağ olasın.
Salih Kılıç, Beykoz Bayburtlar Dernek Başkanıyım.
Evet.
Başkanım hayırlı olsun.
Sağ olun.
Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun. Hepimize sağ olun.
Başarılar dilerim.
Erdal Uzuner, Beykoz Trabzonlar Derneği Başkanıyım.
Evet.
Öncelikle tebrik ediyor, başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Tekrar bana söz e, almamak için, e, tabii Beykoz ilçemiz hizmet fukarası bir ilçe.
Kesin öyle.
E, biz birçok kamu e, yatırımlarından maalesef mahrum kalıyoruz.
Katılıyorum.
E, ben burada yeri gelmişken arkadaşlar adına bir şeyi de söyleyeyim. E, biliyorsunuz hastane konusunda biz Dernekler Birliği olarak bu konuyu öncülüğünü yaptık. E, bunu her platforma taşıdık ve hastane konusunda da bir e, şey aldık, karşılık aldık.
Evet.
Yeni hastanenin yapılmasını bekliyoruz. E, bunun haricinde başka yatırımlarla ilgili de biz Dernekler Birliği olarak her zaman her türlü hareketi yapmaya açık ve e, bu konuda da kudretimiz var. E, bir diğer konu da e, bu cumartesi günü bizim dernekte, Trabzonlar Derneği'nde işte bu riskli alan, rezerv alan, işte kentsel dönüşümle ilgili ve Beykoz'un e, imar meseleleriyle ilgili bir program yapıyoruz. Bir uzman e, hukukçu e, hocamızla e, bir de ben bir e, bununla ilgili bir sunum ve bir program var. Sizi de davet ediyorum. Bir davetiye var cebimde. Onu da size takdim ederim. Cumartesi günü saat birde Kavacık'taki dernek merkezimizde e, bunu da arz etmiş olayım.
Estağfurullah.
Tekrardan başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Recep Yönü Trakyalar Dernek Başkan Yardımcısıyım. Ee, Allah ayağınızı taş değdirmesin. Başarılar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Hepimizin gönlü.
Nice nice senelere. İnşallah hep beraber.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Ben Beykoz Sinoplar Dernek Başkanı Hasan Akbaş. Sayın Belediye Başkanım, size ve ekibinize başarılar diliyorum. Beykozlara hayırlı olsun. Rabbim güzel hizmetler yapmak nasip etsin. Bizler S T K olarak her zaman yanınızdayız. Beykoz Emine'lere diyoruz. Tekrar hayırlı olsun.
Yusuf Yasin Sit, Beykoz Ardahanlar Dernek Başkanıyım başkanım. Aynı zamanda İstanbul Genel ben Serhat Sivil Toplum Örgütleri, işte içinde Digor, Kars Ardahan, Iğdır, Ağrı e, Federasyonu'nun aldığı e, bölümün genel koordinatörlüğünü yapıyorum. Aynı zamanda e, bütün bu Serhat S T K yapılanmasının ana yayını e, olan Doğu Medya'nın da genel yayın yönetmeniyim. Patronumuz dernekler. E, sizin başkanlığınız e, hayırlı uğurlu olsun. Beykoz halkı için gerçekten önemli bir kazanım. Ee, sizleri tekrardan kutluyoruz.
Sağ olun, yüreğine sağlık.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Süleyman Çalık, Kastamonular Dernek Başkanım. Rabbim mahcup etmesin.
Sağ olun.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Beykoz Sivaslar Dernek Başkan Vekiliyim. Arkadaşlarımın dediklerine katılıyorum. Tebrik ederim.
Sağ olun.
Özer Dura, Beykoz Erzurumlar Dernek Başkanı. Ee, Sayın Başkanım tebrik ederim ve başarılı olmanızı diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başkanım tebrik ediyorum. Yalçın Çolak, Beykoz Rizeliler. Hayırlı olur inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Başkanım Hayati Soylu, Beykoz Gümüşhaneler Dernek Başkanıyım. Sizleri tebrik ediyorum. Beykoz için hayırlı hizmetler yapmanızı Rabbimden niyaz ediyorum.
İnşallah. İnşallah. Hep beraber.
Başarılarınız daim olsun inşallah.
Coşkun Türk, Beykoz Genç Dernek Başkan Yardımcısıyım. Önce size, sonra Beykoz'a, sonra ülkemize hayırlı olsun.
İnşallah. Sağ olun.
Mustafa Bülbül, Beykoz Çankırılar Dernek Başkanıyım. Sayın Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Allah mahcup etmesin.
Sağ olun.
Çıraklık ve kalfalık döneminizi çok yakından takip etmiştik o dönem. Şimdi ustalık döneminizde daha büyük işler, vatandaşı daha mutlu edecek projeler bekliyoruz.
Ya, sağ ol. Eksik olma. Teşekkür ediyorum.
Allah kolaylıklar versin, Allah mahcup etmesin.
Halkın teveccühü inşallah tabii. Tabii. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ali Kemal Kılıç, Beykoz Batman Valisi Gürcü Kültür Dernek Başkanı. Hayırlı olsun, başarıların daim olsun.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
<laughs> Yani şimdi kendini tanıtacak ama komik olacak tabii, değil mi?
<laughs>
<laughs>
Beykoz Doğu Karadenizler Kültür ve Yardımlaşma Derneği Dernek Başkanı İsmet Konca.
Evet, doğru.
Başkan hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Güzel işler olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Ee, Ekrem Başkan'la birlikte e, çok güzel işler, hizmetler olacağına inanıyorum.
Ekrem Başkan da inşallah olacak. İnşallah yapacağız, başaracağız. Evet, evet. Ben de inanıyorum.
Ee, başaracağız inşallah.
İnşallah. Ya burada hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi dilekleriniz için öncelikle. Tabii arkadaşlarımızın söylediği gibi Beykoz yıllardan beri hak ettiği hizmeti aldı, alamadı. Siyasi polemiğe girmeden özet olarak zamanlı yaşayamayan bir ilçe haline geldik. O yüzden e, biz olabildiğince e, ulaşım konusunda hakikaten yıllara sarih e, Kangrene dönüşmüş şu metro olayımız var mesela. Ben bu metro olayını öne çekeceğiz. Uyuşturucuyla mücadelede, e, şeyde, kreşlerde, efendim sporla ilgili alanlarımızı genişleteceğiz. Bir de eksik olarak gördüğümüz, sizlerin de işaret edeceği bazı noktalarda imar konusunu zaten bir
İmar konusu da var başkanım.
Zaten ana
numarada, yani bir numara zaten o.
Evet.
Onu zaten düzeltmeden kalıcı, uzun vadeli, huzurlu bir yaşama erişemeyeceğimiz belli. Yani yıllardan beri bunu deniyoruz zaten, değil mi?
Başlanması gereken birincisi.
Kaçak kuçak işler yapıyoruz. Ama e, ileriye dönük, çocuklara dönük, geleceğimizi olan çocuklara bırakacağımız yerleri problemli bırakıyoruz. Yani bu şekilde. Bunu artık düzeltelim diyoruz. Bugün Üsküdar Belediyesi'nde Boğaz Belediyeler Birliği toplantısı öncesi biz dar kapsamlı bir toplantı gerçekleştirdik. Orada da e, geçmiş dönemde yapılan, çok biraz da ataletsiz bırakılan bu konuyu da Boğaz Öngörünüm bölgesinde yaşayan insanlar olarak ben de onlardan biriyim. E, bunu, bunu en üst seviyede dile getireceğiz. Yani Boğaziçi İmar Müdürlüğü'nün uygulamaları, belki Cumhurbaşkanlığı'nın yetkisi, etkisi, bunları gündeme taşıyacağız. Ya bu, yani bu böyle geldi böyle gitti den çıkması lazım. Hepimizin sıkıntıları var. Yani sizlerin sıkıntısı olduğu gibi benim de sıkıntım var yani.